Selamlar arkadaşlar. Bugün salgın oyunu oynayacağız. Bakalım ne olacak. Hadi başlayalım. Ama öncelikle abone olmayı unutmayınız ve like atmayı. Başlayalım. Ana oyun. Virüs, mantar, parazit, prion, nanovirüs, biyolojik silah. Bunlar salgın türü ama diğerkileri kilitli olduğu yüzden biz bakteriyi seçebiliyoruz. Bakteriyi seçelim. Oyun zorluğunu seçelim. Az önce ben biraz oynadım ama öğretici olarak yani biraz zordu. Normal seçelim yani. Vardı az önce. Şimdi ne yapalım? Şimdi virüsün adını ne yapalım? Cadı virüsü yapalım mı arkadaşlar? Covid-19'da yaparım mı? Gerek yok. Cadı 56. Biraz garip oldu ama Cadı 56 olsun. Bu ne? Salgının genetik kodlarıyla oynayarak özelleştirin. Gen ekleme için boş bir alan seçin. Bu paralı. Bu ne şimdi ya, ben anlamadım. Alınanları geri yükle, satın alanları. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ya yanlış bir şeye basıyormuşum. Normalde tuş hemen onların yanındaymış. Ne diyor? Ülkeye dokunduğun an salgın başlayacak. Salgını başlatmak için bir ülke seç. Seçtiğinde aşağıdaki ülke ismine basarak daha fazla bilgi görebilirsin. Onaylamak için başlangıç baloncuğunu patlat veya yerine başka bir ülke seç. Nere olsun? Türkiye işi olsun mu? Türkiye arkadaşlar. Türkiye'de başlasın. Türkiye ülkesine başlıyor. Cadı 56 ilk insanı hasta etti. Zayıf ve sade, daha fazla insana bulaşmak için DNA puanları ile evrim geçirmeli. Yani o baloncukları patlatarak DNA puanı alacağız arkadaşlar.
Buradaki hastalıkların gücünü arttırabiliyoruz. Önce işte DNA topluyoruz. Ya bu da hep paralı arkadaş ya. Oyun oynayamıyoruz ki. Şunu az önce hızlandırıyorduk da. Öğretici bölümünden oynadım az önce. Şimdi para istiyor. Neyse böyle oynayacağız. Adamlar yine yakalandı.
Flight 291 is now boarding. All passengers, please
Turuncu DNA baloncukları ile DNA puanı kazan. Rastgele ortaya çıkan DNA baloncuklarını toplayarak yeni DNA puanları kazanır ve istediğin zaman onları hastalığını geliştirmekle kullanabilirsin. Bilmiyoruz. Hemen buradan hatta bir hastalık şey yapalım. Hangi hastalığı seçtim ben? Cadılar başarılı bir şekilde gelişti. DNA puanlarının hastalığını geliştirmek için harcadım ve karşılığında yeni seçenekler açıldı. DNA biyolojik tehlike ve hastalıklı insan baloncuklarını patlatarak daha fazla DNA toplayabilirsin diyor. Biliyoruz. Dağıtım tedaviye başladı. Türkiye'de kırmızılaşma başladı. Hemen şunu değiştir. Göğüs kafesini şey yapalım. Geliştirdik. Protenjetor.
Ülke bilgi. Bir ülke hakkında daha fazla bilgi edinmek için ekranın alt kısmından ülkenin ismine tıklayın. Açılan ülke menüsünde daha detaylı bilgi almak için sol üst köşedeki i tuşuna tıklayabilirsiniz. 23 Mart'ta başladı. Beklemedeyiz. Cadı 56 yüzlerce kişiye bulaştı. Türkiye halkında yüzlerce kişiye bulaştı. Hastalıklı bir kişinin sağlıklı bir kişiye bulaştırma şansı artıyor. Hastalığını geliştirmeye devam et diyor. Hemen şöyle geliştirelim. Hapşırma şeyini geliştirdik. Gücünü. <clears throat> Hemen bir DNA da aldık. Ne diyor? Tropik fırtına şarkının beklenenden daha şiddetli. Şu news yazan bölüm arkadaşlar, dünyadaki haberleri öğrenebiliyoruz. Ne oluyor, ne bitiyor? Biraz uzun olacak ama keserim ya ben böyle. Şey olmadığından keserim yani. Cadı 56 binlerce kişiye bulaştı. Cadı 56 Türkiye halkında binlerce kişiye bulaştı. İki de <laughs> şey yok. Hastalık insanlar arasında hızla yayılıyor diyor. Beklemedeyiz. Çin'den çıktıydı ki o Covid-19. Cadı 56 hastalığı da Türkiye'den çıktı. Kazak profesör mankeni eğlenceli değil diyor. Euro bölgesi çöküş. Politikacının kısa siyasi görüşleri ve egoistlikleri Euro'nun dağılmasına neden olabilir. Euro. Protesto. Beklemedeyiz.
Belirtileri güçlendirme, yayılma gücünü güçlendirelim arkadaşlar. Hemen bir DNA otomatik içinde yayılıyor diyor. Yarattığın hastalık salgın olma yolunda önemli bir adım attı. Yeni bir ülke enfekte olunca DNA elde etmek için kırmızı dairelere tıkla. Tamam, biliyoruz. Çok iyi. DNA toplamamız hastalığı daha da şey yapıyor. Güçlendiriyor yayılmasını. Daha fazla ülkeye bulaşıyor. Bulaşsın. Biz de onu istiyoruz zaten. Minik robot indiği göktaşının göktaşı olduğunu doğruladı. Veremden daha bulaştı. Cadı 56 dünyada veremden daha fazla insana bulaştı. Çok bulaşıcı bir hastalık diyor. Evet, bakalım. Neyse arkadaşlar. Böyle gidiyor herhalde. Ben bir geliştirip ondan sonra gelim tekrardan. Tamam. Evet arkadaşlar. Yeni küçük hastalık yayılıyor diyor. Türkiye hükümeti normal sağlık kontrolü yaparken bir doktor yeni hastalık buldu ve Cadı 56 olarak adlandırıldı. Genelde zararsız görünüyor ama daha fazla incelenmeli. Diğer ülkelerde de bu hastalık bildiriliyor diyor. Evet, Türkiye şu an kıpkırmızı oldu. Bakıyoruz. Şu anda 74 milyon bir hastamız var. Bekliyoruz. Hızlandırma paralı olmasaydı. Öğretici de arkadaşlar aslında hızlandırma paralı değildi. Burada ana oyunda paralı. Para istiyorlar. Hemen salgını bir güçlendirelim.
Tsunami vurdu diyor. Aslında biraz daha güçlendirebilirim. Yeteneklerden. Evet arkadaşlar, ben burayı full kıpkırmızı yapayım, geliyorum. Full kıpkırmızı olacak burası. Bakın şimdi hemen kıpkırmızı olacak. Ne diyor? İsilik belirtisi mutasyona uğradı. Cadı 56 DNA puanları kullanmadan isilik belirtisi geliştirdi ve mutasyona uğradı diyor. Uğrasın ya. Cadı 56 bu. Öyle bir hastalık ki yok yani. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yaklaşık bir 15-20 dakikadır uğraşıyorum. İpucu diyor tedaviyle. Hemen kısa bir özet geçeyim. İlk ölüm İran'da oldu. Bayağı bir ben de güçlendirdim hastalığı. Okuyayım. Tedaviyle mücadele. Aynen şişeleri kıracağız. Hemen şöyle gelelim. Tamam, onu da aynen. Bayağı bir güçlendirdim hastalığı. Yüksek olan DNA'ları aldım. Onları şey yaptım. Güçlendirdim. Tedaviyi asla %100 yapmamamız lazım arkadaşlar. Yeniliyoruz yani. Yenilgi diyor direkt. Bakalım ne oluyor. Hayırlısı. Hemen şöyle yapalım. Orta Afrika güvercinleri. 21. Hemen hemen hemen. Yok edelim. Başka. Güvercinleri aldım. Güvercinler hani kuşlar çok çabuk hastalığı yaydığı için, her yere gittikleri için şu belirtileri şey yapalım. Hangisi daha şeydir? Tamam, bunu alalım yeteneklerden. Çıkartamayız zaten. Monfil belirtisi mutasyonu. Batı Afrika diyor. Küresel araştırmalar tedavi üzerine odaklanıldı. Dünyadaki tüm doktorlar Cada 56 tedavisini geliştirmeye odaklandı diyor. Evet, çok dikkatli olmamız lazım. Hemen yükseliyor zaten şurada. Ne yapayım? Hemen su puanını da suları da keselim yavaştan yavaştan. Tedavi yükselmemesi lazım. Sağ alt köşede görürsünüz tedaviyi. İspanyol gribinden daha fazla kişi öldü. Yeni istatistikler Cada 56 yüzünden dünya çapında 120 milyondan fazla insanın öldüğü gösteriyor. İspanyol gribinden daha kötü diyor. Bizim yaptığımız hastalık yani. Başka ne olacak? Kötü olmasın da ne olsun?
Polonya şişelenmiş su dağıtıyor diyor. Evet, şu an Amerika'ya doğru da hastalıklar yayılıyor. Hemen hastalığımızı güçlendirelim. Şöyle 27 istiyor. Hemen güçlendirelim. Yavaştan yavaştan güçlü şeylere bakıyorum. Ama suyu kesmem lazım. Koma belirtisi mutasyona uğradı diyor. Koma belirtisi mutasyon, aynen. Bir şeyler yapmamız lazım. Suyu kesmem lazım da su. Aynen. 27 olması lazım şeyin. Şöyle. Tamam. Şöyle. Gelelim. Geliştirelim hemen. Üçüncü şey de çıktı. Kır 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 kır. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bayağı bir hastalık bulaştı yani. Doğu Afrika tüm kuşları yok ediyor diyor. Hani kuşlar güçlendirdi mi arkadaşlar? Hastalık bulaştırdı mı ona? Tedavi %50 tamamlandı. Kötü oldu işte. Daha çünkü Amerika'nın yarısı daha bulaşmamıştı hastalık. Ben yavaştan şöyle küçüklerinden şöyle şöyle hemen yapacak bir şey yok. Geliştiriyorum yavaştan yavaştan. İşte 54 Kolombiya. Fas yok olmaya başlıyor. Fas halkının CADI56 nedeniyle normal yaşamı yok olmaya başladı. Tedavi araştırması yavaş ilerliyor diyor. Sudan su kaynağını kapattı. Evet arkadaşlar, şu an beklemedeyiz, ne yapalım? Zimbabwe toplu mezarlar kullandı. Çiçek hastalığından daha fazla kişi öldü diyor. Bayağı bir kişi ölmüş aynen. 7 milyon kişi. Organ yetmezliği belirtisi mutasyona uğradı diyor. Yalnız tedavi çok hızlı ilerliyor. Ne yapmamız lazım bilmiyorum. İspanya merkezdeki cesetler yok etmeye başladı diyor. Tedavi hızlı ilerliyor. Ki ne ilerliyor? Şöyle şuna gelelim. Yeteneklere bir bakalım. Yeteneklerde. Bunlar 12 istiyor. Tedavinin asla %100 olmaması lazım arkadaşlar. Angola kara sınırları kapattı diyor. Hemen hemen hemen. Tedavi %75 tamamlandı. Yenileceğiz galiba ya. Ama olabildiğince şey yapmam lazım. İnşallah yenilmeyiz de. İlaca dirençli hastalığın tedavisi yavaşlar diyor. Yapıyoruz elimizden geldiğini. Ne yapalım? Baksana bunlar 35, 33 DNA istiyor. Bunları alsam 21.
Şu daha şey herhalde. Bunu açalım. Batı Afrika'da sokağa çıkma yasağını koymuş. DNA'mız artıyor. Yalnız tedavimiz de ilerliyor. Şöyle geliştir. DNA'm neye yeterse artık geliştiriyorum yani. Şöyle. Kamu binalarını kapatıyor. Yalnız yükseldi ya. Tedavi bulacak. Balkan ülkeler insan deneyini onayladı diyor. Libya anarşi içinde. Libya CADI56 nedeniyle anarşi içerisinde, artık tedavi araştırması yapılamaz diyor. Hastalıklı bayağı insan var. Ölü sayısı da bayağı var. Tedavi buluyorlar abi. Sudan hükümeti düştü diyor. Ekonomisi. Rusya'nın şu sağ tarafları hiç şey olmamış. Almanya hükümeti düştü diyor. Ekonomi konusunda. O 60 olmuş. Hemen hemen hemen. Şu kuş şeyini şey yapalım. 18, 24. Acele etmem lazım. Geliştir. İlerliyor. Bolivya travma merkezleri kurdu diyor. Zimbabwe hükümeti düştü diyor. Evet, tedaviye yaklaştılar yalnız arkadaşlar. Şöyle. Hükümetler yavaş yavaş düşüyor da tedavi korkutuyor beni. Madagaskar hükümeti düştü. Sanmış orada bir şey yok mu ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yavaş yavaş ne yapalım. Tümörler belirtisiz mutasyon aradı diyor. Tümör şey olmuş. Orta Amerika askeri sıkı yönetim ilan etmiş.
Yeni Gine sokağa çıkma yasağı koydu diyor. Tedavi yine 95, 94'e düştü, 95'teydi, yine 95 çıktı. İlaç şey olması lazım. Bekliyoruz şu an. Ne yapalım? Bekliyoruz arkadaşlar. Batı Afrika hükümeti çöktü diyor. Ekonomisi konusundan. Şu an hastalıklı hiçbir kimse yok. İngiltere hükümeti çöktü. %95 tamamlanmış. Şu anda şey yok, tamam. 6 DNA işimize yaramaz ki. Bolivya hükümeti çökmüş. Orta Doğu hükümeti çökmüş. Bekliyoruz arkadaşlar. Tedavi ilerliyor yavaş yavaş. Şu an hastalıklı hiçbir kimse yok. Yalnız bu ülkelere göre mi gösteriyor yani? Aynen. Hastalıklı hiçbir kimse yok. 160 bayağı kişi ölmüş ya. 160 milyon 369 bin 925 kişi ölmüş arkadaşlar. Yeni Zelanda insan olmayan enfeksiyonu diyor. Evet. Videomuz uzun olacak yine herhalde. Yenilgi arkadaşlar. Adam bir tedavi bulur da yenilgi der ya. Cadı 56 tüm hastalarını öldürdü. Bazı sağlıklı insanlarsa kurtulmayı başardı diyor. Hemen hastalık grafiğine bakalım. Pembe şey bulaşma seviyesi. Sarı şey şiddet, hastalığın şiddeti. Mor şey ise, mor renk ise ölümcülük şeyini hesaplıyor. Azmış ya. Biz bayağı kişi öldürdük aslında. Kırmızı şey hastalıklı olan, sağlıklı. Hiçbir şey yapmamışız ki neredeyse yani. Bayağı bir uğraştık aslında. Tedavi masrafları. Neyse. Sağlık olsun.
DNA dizilişi, Cadı 56 DNA dizilişi. Zorluk normal. Salgın türü bakteri arkadaşlar. Tam tamına 683 gün sürmüş bu şey. Tedavi ilerlemesi %96. Toplam skor 65 geçmiş. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Abone olun yanında bir de bildirimler var. Onu da açarsanız sevinirim. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Video buraya kadar izlediyseniz, izlemediyseniz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.